Selamlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Şimdi önce bir duyuruyla başlamak istiyorum. Astroloji eğitimleri başlıyor bu kanalda ve katıl aboneliğinden astroloji eğitimlerine katılabilirsiniz. Eğer paylaştığım videoyu görmediyseniz bu konuyla alakalı bir video paylaştım. Oradan detayları izleyebilirsiniz. Ama kısaca şöyle söyleyebilirim ki bir astrolog olmak için gereken her şeyi çok ince ayrıntısına kadar detayıyla ve çok doğru bilgilerle öğreneceksiniz. Eğer ben de astrolog olmak istiyorum ya da astrolog olmak istemiyorum ama haritamı kendim yorumlamak istiyorum ve neler başıma gelecek, benim hayatımda hangi yollara gitmem gerekiyor gibi şeyleri düşünüyorsanız eğer bu eğitimi almanızı tavsiye ederim. Zaten ücret olarak da gayet makul bir ücreti var. Sizlerle orada buluşmayı da heyecanla bekliyorum. 6 Kasım'da başlıyoruz. Şimdiden katıl aboneliğini başlatabilirsiniz. Çarşamba günü de derslerimiz tam hızıyla başlıyor. Bu hafta biraz yoğun bir hafta, o yüzden hemen haftalık burç yorumlarına geçelim. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, şimdi bu haftanın gündemi biraz yoğun ve daha çok aile hayatına ve içsel dünyanıza odaklanacağınız güçlü enerjiler var. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi haftanın en güçlü açısıyla, yani bir sürü güçlü açısı var. İlk açısıyla başlıyoruz. Mars ve Neptün arasında bir üçgen açı gerçekleşiyor. Bu hafta iç dünyanda derin bir keşif ve dönüşüm sürecinin olabileceğini gösteriyor. Burada belki uzun zamandır içinde sakladığın bazı duygularla yüzleşme zamanı olabilir bu hafta ve bu da sezgilerini güçlü kılabilir. Bu yüzden ruhsal bir yolculuğa da çıkma imkanın var. Yani birazcık geçmişten gelen bazı duygusal yükleri geride bırakabileceğin bir içsel yolculuğa çıkıyorsun diyebiliriz. Ayrıca finansal konularda da başkalarından destek alabilirsin veya gizli kalmış bazı maddi fırsatları keşfedebilirsin bu hafta. Venüs ve Satürn arasında bir kare açı olacak. Bu birazcık aşk hayatını etkiliyor. Aşk hayatında ciddi bir döneme girdiğini gösteriyor. Romantik ilişkinde sorumlulukları bir yeniden gözden geçirmen gerekecek ve eğer bir ilişkin varsa bu hafta partnerinle daha böyle derin ve ciddi konuları konuşmak zorunda kalabileceksin. Finansal paylaşımlar, maddi konular ilişkinde önemli bir gündem olabilir. Bekarsan eğer flörtleşmelerle alakalı daha ciddi olmak zorunda kalabilirsin. Daha uzun vadeli bir ilişkiye adım atma gibi bir sürecin olabilir. Bununla alakalı gündemlerin olabilir gibi görünüyor. Bunun dışında Merkür'ün Uranüs'te bir karşıt açısı var. Bu da aile hayatında hem de kariyerinde beklenmedik gelişmelere hazır ol diyor sana gökyüzü. Evde aileyle ilgili konularda ani bir karar alman gerekebilir.
Kariyer hayatında da böyle ani değişiklikler ya da beklenmedik fırsatlar kapını çalacak gibi görünüyor. Bu birazcık bazen zorlayıcı da olabilir ya da şaşırtıcı olabilir. Ama bir yandan da seni çok şaşırtan bu durum sana bir yandan iyi gelebilir gibi görünüyor. Yeni durumlara böyle uyum sağlamak uzun vadede aslında sana fayda sağlayacak. Belki bunu söyleyebiliriz. Merkür Akrep Burcu'nda şu anda ve Akrep Burcu'ndan Yay Burcu'na geçecek. Ama henüz Akrep Burcu'ndayken Neptün'le Mars ve Plüto'yla olumlu açıları olacak hepsiyle bu hafta ve bu da seni ailevi konularda, evle alakalı konularda veya köklerinle alakalı, daha böyle güvenliğinle alakalı konularda etkileyecek. Bu ne demek? Şimdi öncelikle sezgilerin bu alanlarda çok kuvvetli olacak diyebiliriz. Aile üyeleriyle ilgili gizli kalmış bazı konular açığa çıkabilir. Hatta bu belki atalarınla ilgili, ninelerinle, yani daha böyle daha geçmişle alakalı aile içindeki bazı konular açığa çıkabilir. Bunlarla alakalı duygusal paylaşımlar olabilir ve belki de hayatındaki bazı konuları çözmene sebep olabilir. Yani geçmişten gelen duygusal meseleleri çözerek çok güçlü bir içsel farkındalık yaşayabilirsin. Bu da bir yandan aileyle ve kendinle olan bağını da güçlendirebilir. Bunun dışında bu konularda harekete geçmek için motive olabileceğin bir hafta olacak. Uzun zamandır konuşulmayan konular artık masaya yatırılabilir. Evle alakalı uzun zamandır yapmadığın şeyler için harekete geçebilirsin. Biraz iç dünyanla içsel huzur sağlamak için adımlar atacaksın ve bunlara karşı da çok motive olabileceğin bir hafta olacak. Duygusal olarak güçlenmek için aile desteğini de yanında hissedeceksin çokça bu hafta. Hem evde hem iş yerinde derin bir dönüşüm sürecindesin de diyebiliriz. Aile içindeki ve iş hayatındaki sorumluluklar arasında dengeyi bularak kendini daha tatmin bir hayatın içinde bulacaksın. Uzun vadeli bir düzen kurmak, daha sağlam temeller atmak için harekete geçebileceksin ve bu dönüşüm seni çok çok güçlü kılacak bir dönüşüm olacak. Hem aile içerisinde hem de işte aslında kariyer hayatında ve günlük yaşamındaki yaptığın işlerde seni çok daha motive ederek bu alanlara çok daha kararlılıkla ilerleyebileceksin. Daha sonrasında bu hafta Merkür Yay burcuna geçecek. Artık böyle aile konularını hallettim, bitti diyeceksin ki tamam, şimdi aşk ve keyif zamanı, yaratıcılık zamanı. Bu alana geçiş yapıyorsun. Romantik ilişkilerde daha eğlenceli ve neşeli bir dönem seni bekliyor. Birazcık da aşk seni bekliyor diyebiliriz. Ayrıca sanatsal projeler, hobilerin, bunlarla alakalı alanlarda yaratıcı enerjinin çok yüksek olabileceği bir dönem.
Bu dönemde çocuklarla alakalı konular bolca gündeme gelebilir. Çocuklarla alakalı iş yapıyorsan bu gündeme gelebilir. Kendin çocuk sahibi olmayı düşünüyorsan bununla alakalı gökyüzünün sana destek verdiği bir süreç diyebiliriz ya da çocukların varsa onlarla alakalı daha keyifli bir dönem seni bekliyor diyebiliriz. Aşk hayatında da yeni bir aşk seni bulabilir eğer hayatında biri yoksa. Mars'ın Plüton'la bir karşıt açısı olacak. Bu global anlamda zorlu bir açı olsa da kişisel anlamda bazı zorluklarla yüzleşmeni gerektirecek bir açı olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık konusunda dikkatli olmalısın ve bedensel ve ruhsal sağlığına özen göstermen gerekiyor bu hafta. İş yerinde bazı baskılarla, aksaklıklarla karşılaşabilirsin ama bu baskılara karşı böyle kendini çok da strese sokmamaya çalış. Çünkü hepsi uzun vadede çözülecek şeyler. Hem iş hayatında hem de sağlıkla ilgili konularda kalıcı değişimler yapmana yol açacak bu karşına çıkan aslında zorluklar. O yüzden de biraz daha bu açıdan bakmaya çalışman çok iyi olur. Venüs ve Jüpiter arasında bir karşıt açı olacak. Bu işte aşk hayatın okey güzel olacak ama bir yandan da bazı zorluklarla karşılaşabileceğini söylüyor. Sosyal çevrende abartılı beklentiler olabilir veya aşk hayatında çok abartılı beklentilerin olabilir. Bunlarla alakalı dikkat etmelisin. Romantik ilişkilerinde aşırı iyimser, fazla büyük beklentilerin içine girmek seni hayal kırıklığına sokabilir. Buralara dikkat edebilirsin. Sosyal çevrende de arkadaşlık ilişkilerinde dengeyi bulmak bu hafta önemli olacak. Aşırıya kaçmadan her şeyin tadını çıkarmayı öğrenmek çok çok iyi gelecek sana. Belki de bunu öğrenmen gereken bir haftadasın diyebiliriz. Şimdi bu ayın önemli gündemlerinden biri ise ayın başında gerçekleşecek olan Akrep Burcu'ndaki yeni ay. Bu Akrep Burcu'ndaki yeni ay seni yine ev alanından, ev ve aile yaşamı alanından etkiliyor. Duygusal köklerine odaklanma zamanı olduğunu gösteriyor. Özel hayatında derin bir güvenlik hissi yaratmak istiyorsan eğer güzel bir zaman diyebiliriz. Bununla alakalı gündemlerin olacak. İster yaşam alanın, ister aile ilişkilerinde veya içsel dünyanla alakalı olsun. Seni gerçekten güvende hissettiren şeyler ne? Bunu düşünmenin zamanı olacak bu yeni ay senin için. Beni gerçekten güvende hissettiren şeylerin ne olduğunu düşüneceksin. Belki bunları hatta yazabilirsin. Bunlarla alakalı düşünebilirsin. Buradan bir yandan da paylaşılan sorumluluklar, finansal kaynaklar, dönüşümsel finansal konularla alakalı yüzleşmeni de sağlayacak. Geçmişten gelen ailevi kalıpların olabilir ve bunlar seni bir yandan duygusal olarak aşağı çeken şeyler olabilir. Artık bu yaraları bırakma zamanı. Güvenliğini duygusal dürüstlük üzerine aslında yeniden inşa etme zamanı olacak bu yeni ay senin için. O yüzden güçlü ve özel bir yeni ay. Kendini biraz daha o köklerinle, aslında sana ait olmayan düşünceleri keşfederek beni güvende hissettiren şey benim düşüncelerim mi yoksa ailemden daha köklerimden gelen bir şey mi? Bunları düşünüp Bazı duygusal seni aşağı çeken durumları, kalıpları geride bırakma ve kendi güvenliğini yeniden inşa etme zamanı. Sevgili aslanlar, içsel dünyana ve aile hayatına yönelmen gereken çok güçlü enerjilerin olduğu bir hafta. Aynı zamanda aşk hayatında iş ve aile dengeleriyle alakalı konuları da böyle dönüşümler yaşarken yeni başlangıçlar yapmak, bir yandan duygusal dengeyi bulmak için güzel bir haftadasın. Evet, bazı zorluklar olacak ama sezgilerine güvenerek ve sorumluluklarını dengede tutarak ilerlediğin zaman sana iyi gelecek bir hafta olacak. Şimdi bu hafta biraz yoğun olduğu için bu haftanın frekans yükseltme çalışması veya işte hani olumlama çalışması veya meditasyon çalışması yapıyoruz ya, bunu ayrı bir video olarak yeni ay meditasyonu videosu olarak kanala yükledim. Akrep yeni ayı için bu meditasyonu yaparsanız eğer bu yeni ayın enerjisiyle uyumlanarak hayatınızı aslında bu alanlarda daha doğru frekansları çekebileceğinize inanıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere ve eğer gelirseniz eğitimde görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kalın.